Çok güzel hareketler alkışlarınızla başlıyor efendim.
Çıkarken çok yorulmadın değil mi?
Biraz çarpıntım oldu. Dizlerim titredi, belim büküldü.
E buradan direkt Zincirlikuyu'na gidelim lan.
Sen bir şey tamir edemiyorsun.
Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz de sen biraz bronzlaşmış gibisin ya.
Ne kadar güzel gül.
Senin kadar güzel değil.
Ya.
Sen ne yapıyorsun pilli bebek gibi?
Sizde neler var?
Acaba neler yiyelim? Pilav yiyelim.
Şuradan mı yesek?
Olur, oraya gidelim.
Tamam.
Sadece dürüm verdiler, çok saçma öyle değil mi?
Kardeşim burada insan evladı gibi bir şey satmak yasak. Tutanağım geliyor. Şovla girdik, şovla çıkarız. Ver müziği.
Bizi bu hale, ah bu hale, bu hayat getirdi.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.